Merhaba, ben Ahmet. Doğa Arşivi YouTube kanalının sunucusuyum. Bu ilk bölümümüzde sizinle tanışmak isterim. Hayvanları ve doğayı sever misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Ben de çok severim. Hadi gelin sizinle hayvanları ve doğayı tanıyalım. Evet, burada çeşit çeşit bir sürü hayvan var. Ancak galiba onları korkuttuk. Onları bulmama yardım eder misiniz? Öyleyse size bura hakkında bilgi vereyim. Burası Doğa Arşiv Parkı. Burada çeşit çeşit bir sürü hayvan vardır. Burada sizlerle beraber maceralar yaşayıp hayvanları öğrenip onları bulacağız. Ben burada görevliyim arkadaşlar. Buradaki hayvanlara bakıp onları koruyorum. Buralarda saklanmış bir hayvan görüyor musunuz? Aa, burada bir kedi var. Hadi yanına gidelim. Kedi buraya kaçmış olmalı. Nerede olduğunu görüyor musunuz? Seni gördük Kıvrık. Hadi buraya gel. Evet arkadaşlar, bu Doğa Arşivi'nin kedisi Kıvrık. Nasılsın Kıvrık? Kıvrık çok acıkmış arkadaşlar. Hadi ona mama verelim. Dünyada Kıvrık gibi acıkmış bir sürü sokaklarda aç kediler var. Ama korkmayın, dünyadaki devletler ve iyi insanlar sokak kedilerini ve başka hayvanları besliyorlar. Ama bu bazen tam bir çözüm olmuyor. Bunu çözmeme yardım eder misiniz? Evet, edeceğinizi biliyordum. Tamam, size yapmanız gerekeni söyleyeyim. Siz de benim gibi gezip yem vermek zorunda değilsiniz. Sadece kapı önünüze yemek ve su koyarak benim gibi bir doğa koruyucusu olabilirsiniz. Ah, neredeyse unutuyordum. Al bakalım Kıvrık. Bu arada kuşları da unutmayalım arkadaşlar. Hayvanlara iyi bakmalıyız arkadaşlar. Hayvan deyip geçmeyin. Onların da canı ve aileleri var. Bizim gibi düşünemeseler de onlar da yaşıyorlar. Onlara eziyet etmemeli ve hayvanlara kötü davrananları da ikaz etmeliyiz. Çünkü hayvanlara eziyet etmek çok büyük bir günahtır ve Allah böyle insanları sevmez. Biliyor muydunuz? Bu dünyada her hayvanın bir vazifesi vardır. Doğada muazzam bir denge vardır. Maalesef biz insanlar bu dengeyi bozuyoruz. Gelin sizi bir yere götüreceğim.
İşte geldik. Burası eskiden çok güzel bir ormandı. Ancak insanlar sağlam ağaçlar da dahil tüm ağaçları kestiler ve yerlerine yeni fidanlar dikmediler. Bu sebepten hayvanlar ormanın bu kısmından taşındılar. Ağaçlar da olmadığından fabrikadan çıkan pis duman temizlenemeyip burada bir sis bulutu oluşturdu. Benim görevim burayı düzeltmek ve diğer ormanlara da bura gibi olmamasını sağlamak. Bana bu görevimde ve burayı düzeltmemde ayrıca hayvanların yaşam alanlarını çoğaltmamda yardım eder misiniz? Size çok teşekkür ederim. Artık siz de birer doğa koruyucususunuz. Şimdilik vaktim doldu arkadaşlar. Şimdi gidip biraz hazırlık yapmalıyım. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.